Fitlift'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Spor salonları yakın zamanda açılacak olmalarına rağmen büyük önlemler çerçevesinde açılacak. Sizlere bu yüzden evde rahatça ekipmansız bir şekilde nasıl spor yapabileceğinizi gösterdik.
Hadi hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. İlk olarak göğüs bölgesiyle başlıyoruz. İlk hareketimiz şınav. Bu hareketi yaparken kollar omuz genişliğinden birazcık daha fazla açık ve göğsümüzü olabildiğince yere indiriyoruz ve nefes alıp verişlerimize dikkat ediyoruz. İkinci hareketimizde ise birincisinden farklı olarak ayaklarımızı sandalye gibi yüksek bir yere koyuyoruz. Bu hareketimizde yine 3 set 15 tekrar yapıyoruz. İkinci bölgemiz olarak arka kolu çalıştırıyoruz. İlk hareketimiz dips. Bu hareketi yaparken yere olabildiğince fazla yaklaşıp oradan yükseliyoruz. Bu hareketi 3 set 20 tekrar yapacağız. Arka kolun ikinci hareketinde ise elmas şınav yapıyoruz. Bu hareketimiz hem arka kol hem de göğüs çalıştıran bir harekettir. Bu hareketimizde yine 3 set 15 tekrar yapıyoruz.
Üçüncü bölge olarak sırt çalışıyoruz. İlk hareketimiz back extension. Bu hareketimizi 3 set 15 tekrar şeklinde yapıyoruz. Sırt bölgesinde ikinci hareket olarak towel row yapıyoruz. Bu hareketi yine diğerleri gibi 3 set 15 tekrar şeklinde yapıyoruz. Dördüncü bölge olarak ön kola geçiş yapıyoruz. İlk hareketimiz concentration curl. Siz bu hareketi yaparken benim kullandığım şişe yerine daha ağır bir materyal tercih edebilirsiniz. Bu hareketimizi 3 set maksimum tekrar şeklinde yapıyoruz. Ön kolda ikinci hareket olarak hammer curl yapıyoruz. Eğer evinizde direnç bandı yoksa az önce kullandığımız şişeyle bu hareketi çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bu hareketi 4 set maksimum tekrar şeklinde yapıyoruz.
Beşinci bölgemiz olarak bacak yapıyoruz. İlk hareketimiz squat. Bu hareketi yaparken videoda gördüğünüz gibi bir ağırlık kullanabilirsiniz. Bu hareketimizde 4 set 15 tekrar yapıyoruz. Bacakta ikinci hareket olarak lunge yapıyoruz. Bu hareketi her bacak için 3 set 15 tekrar yapıyoruz. Toplamda 6 set yapmış oluyoruz.
Bacakta üçüncü hareket olarak calf çalıştırıyoruz. Videoda gördüğünüz gibi yüksek bir yere çıkıp topuklarınız dışarıda olacak şekilde parmak uçlarında çıkabildiğimiz kadar yukarı çıkıp alçalabildiğimiz kadar alçalıyoruz. Bu hareketi 3 set maksimum tekrar şeklinde yapıyoruz. 6. bölgemiz olarak omuz çalışıyoruz. İlk hareketimiz omuz şınavı. Bu şınavın diğerlerinden farkı kalçamız yukarıda V şeklinde duruyoruz. Bu hareketimizi 3 set 15 tekrar şeklinde yapıyoruz. Omuz bölgesinin ikinci, antrenmanımızın son hareketi olarak shoulder tap yapıyoruz. Bu hareketimizde her bir omzumuza 15 defa dokunup bunu toplamda 3 set yapıyoruz.